Merhaba arkadaşlar. Temel Seviye Satranç Kursu'nun 3. ünitesine devam ediyoruz. Bugün atın hareketini göreceğiz. Beyazın 2 adet atı bulunuyor. Birisi B1 karesinde, diğeri ise G1 karesinde. Siyahın da aynı şekilde 2 tane atı bulunuyor. Biri B8 karesinde, diğeri ise G8 karesinde. Atın puanı 3'tü ve İngilizce'de knight olarak seslendiriliyordu. Şimdi satranç tahtamıza bir tane at yerleştiriyorum. Şahlarımızı yerleştiriyorum. Şimdi atın hareketi şu şekilde. Öncelikle 2 birim kale gibi hareket edecek. Yatayda veya dikeyde 2 birim kale gibi. Mesela dikeyde 2 birim hareket ettim. Sonra ne yapacak? Sonra bir karar verecek. Sağa ya da sola dönecek. Şimdi sadece dikeyde bu şekilde mi hareket edebilirim? Hayır. Kale gibi yine dikeyde aşağı doğru hareket ediyorum. Sonra yine sağa ya da sola döneceğim. Yine kale gibi 2 birim yatayda hareket ediyorum. Sonra sağa ya da sola dönüyorum. Yine kale gibi 2 birim hareket ediyorum ve sağa ya da sola dönüyorum. Şimdi burada yeşil ile işaretlediğim karelere hareket edebilir. Kırmızı ile işaretlediklerimin sadece üzerinden atlıyor. Yani sadece bu karelerden geçiyor. Bu karelere hareket edemez. Sadece yeşil ile işaretlediklerime hareket edebilir. Şimdi atın hareketini L şeklinde olarak anlatanlar var. O da şu şekilde. Şimdi bu L harfinde dikkat etmemiz gereken şey şu. L'nin uzun kenarı 1, 2, 3. 3 birim kare olmak zorunda. L'nin kısa kenarı da 1, 2. 2 birim kare olmak zorunda. Yani L'nin uzun kenarı 3, kısa kenarı ise 2 birim olacak. Ve bu L harfinin her hali kullanılabilir. Yani ters hali, simetrik hali. Mesela şöyle ters bir L ya da şöyle bir L. Yani bunu aşağı doğru çevirdiğiniz zaman bir L harfi oluyor. Her türlü hali kullanılabilir ama dikkat edilmesi gereken en önemli şey L'nin uzun kenarı 3 birim kare, kısa kenarı ise 2 birim kare olmak zorunda. Ayrıca atın hareketini biz ana sınıflarında şu şekilde anlatıyoruz. 1 dıgıdık, 2 dıgıdık ve dön dıgıdık. Aynı şekilde diyelim aşağı doğru oynasın. 1 dıgıdık, 2 dıgıdık ve dön dıgıdık. Bu tarafa da dönebilir tabi.
Şimdi at ile ilgili bilmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi de at kendi taşı ya da rakip taş hepsinin üzerinden atlayabiliyor. Şu şekilde mesela kendi taşlarını etrafına diziyorum. Piyon olmak zorunda değil. Herhangi bir taş olabilir. Etrafı taşlarla çevrili. Fakat yine de şu işaretlediğim karelere hareket edebilir. Dediğim gibi bunlar kendi taşı olmak zorunda değil, piyon da olmak zorunda değil. Farklı taşlar da olabilir. Mesela şöyle rakip taşları koydum. Yine aynı şekilde şu işaretlediğim karelere hareket edebilir. Peki burada dikkatinizi bir şey çekti mi? Oynayabileceği kareleri tekrar işaretliyorum. Bu karelerin renkleri dikkatinizi çekiyor mu? Şu an atımız beyaz renkli bir karede ve işaretlediğim karelerin hepsi siyah renkli kareler. Yani şunu söyleyebilir miyiz? Atımızın bulunduğu karenin rengi ne ise oynayabileceği kareler zıt renkte olmak zorunda. Yani şu an beyaz renkte ve siyah renkli karelere hareket edebiliyor. Şimdi atın yerini değiştiriyorum. Bu sefer atımız siyah renkli bir karede. Şimdi yine kale gibi iki birim oynayıp sağa ya da sola dönünce gördüğünüz gibi beyaz karelere geldim. Yani atın bulunduğu karenin renginin zıt renklerine İşaretliyorum. Gördüğünüz gibi hepsi beyaz renkte. Şunu da söyleyelim. Merkez karede bulunan bir at, yani tahtanın orta karelerinden bir tanesinde bulunan bir at en fazla 8 birim kareye hareket edebilir. 8 kareden fazla kareye hareket edemez. Maksimum 8 kare. Peki şimdi atımızın oynayacağı karede bir taş varsa ne olacak? Öncelikle atın hareket edeceği karede bir tane kendi taşımız var. Ne demiştik? Kendi taşımızı alamayız. O yüzden bu kareye hareket edemeyiz. Peki rakip taş varsa ne olacak? Rakip taş varsa, yanlış kareye yerleştirdim. Rakip taş varsa rakip taşı alabiliyoruz tabii ki. Yani burada oynayabileceği kareleri işaretliyorum.
Yeşil ile işaretlediğim karelerin hepsine hareket edebilir. Kırmızı ile işaretlediğim karelere hareket edemez. Tabi diğer işaretlemediğim tüm karelere de hareket edemez. Buraya neden hareket edemiyordu? Çünkü kendi taşı vardı. Kendi taşını alamazdı. Buraya hareket edebiliyor. Çünkü rakip taş var. Rakip taşı alabilir. Şimdi bir konum üzerinden atın hareketini kısaca tekrar edelim. Şimdi C4 karesinde bulunan at hangi karelere hareket edebilir, hangilerine edemez? Şimdi kale gibi iki birim ilerledim sağa ve sola. Bakıyorum rakip taşlar, bunları alabilirim. Demek ki buralara hareket edebiliyorum. Şimdi yine kale gibi aşağı doğru dikeyde hareket ettim. Sağa döneceğim. Ata göre sağa döneceğim. Ama burada kendi taşım var. O zaman kendi taşımı alamam. Yani bu kareye hareket edemem. Bu kareye de hareket edemem. Şunları kaldırayım. Yine kale gibi iki birim ilerledim ve sağa ve sola döneceğim. Burada taş yok, oynayabilirim. Burada da taş yok, oynayabilirim. Yine kale gibi iki birim ilerledim. Sağa ve sola döneceğim. Buralarda da taş yok. Hareket edebiliyorum. Evet, beyaz atın oynayabileceği kareleri yeşil ile işaretledim. Kırmızı ile işaretlediğim, şurayı yanlışlıkla kırmızı işaretlemişim. Burada taş olmadığı için buraya oynayabiliyor tabii ki. Kırmızı ile işaretlediğim kare, yani kendi taşının bulunduğu kareye hareket edemiyor. Diğer yeşil ile işaretlediklerime hareket edebilir. Şimdi siyah ata bakalım. Yine kale gibi hareket ettim. Sağa ya da sola. Bu kareler boş. O yüzden bu karelere oynayabilirim. Yine kale gibi iki birim hareket ettim. Sağa ya da sola döneceğim. Bakıyorum rakip taş, bu taşı alabilirim. Burada kare boş. Buraya da hareket edebilirim. Bu tarafa doğru dönüyorum. Yine kareler boş. Hareket edebilirim. Bu sefer yatayda sola doğru hareket ettim. Burada kendi taşım var. O yüzden kendi taşımı alamam. Buradaki kareyi hareket edemiyorum. Buraya ise hareket edebilirim. Burada herhangi bir taş yok. Evet, siyah atın oynayabileceği kareleri de yeşil ile işaretledim. Kırmızı ile işaretlediğim karelere ise hareket edemiyor. Evet, atın hareketi bu şekildeydi arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.